Bir günde viral olmak kulağa imkansız mı geliyor? Aslında doğru adımları atarsanız 24 saat içinde milyonlarca kişinin dikkatini çekebilirsiniz. Peki nasıl? İşte viral olmanın sırları. Doğru trendleri yakala. Viral olmak için en önemli adım trendleri takip etmektir. TikTok, Instagram, YouTube gibi platformlarda hangi konular konuşuluyor? Örneğin son zamanlarda kısa ve eğlenceli videolar çok popüler. Bir trendi bul, kendi dokunuşunu ekle ve hızlı harekete geç. İnsanların duygularına dokun. Viral içeriklerin çoğu insanların duygularını harekete geçirir. Komik, şaşırtıcı, ilham verici ya da duygusal. İzleyicinin dikkatini çekecek ve paylaşmasını sağlayacak bir şey üretin. Çünkü insanlar hissettikleri şeyleri paylaşmayı sever. Kısa ve çarpıcı ol. Unutma, izleyicilerin dikkati kısıtlı. İlk birkaç saniyede onları yakalamalısınız. Başlıklarınız ve görselleriniz çarpıcı olmalı. Mesela bunu gördüğünüzde inanamayacaksınız gibi bir başlık dikkat çeker. En önemli konulardan bir tanesi de doğru zamanlama. Paylaşım zamanlaması viral olmak için kritik öneme sahiptir. İnsanların en aktif olduğu saatlerde paylaşım yaparak erişiminizi artırabilirsiniz. Örneğin sabah 9 ya da 10'da, akşam 7 veya 9'da saatleri genellikle daha etkilidir. Etkileşim yarat. Viral içeriklerin başarısının sırrı insanların yorum yapması ve paylaşmasıdır. Videonun sonunda bir soru sor ya da izleyici bir meydan okumaya davet et. Örneğin, sizce bu hikaye gerçek olabilir mi? Yorumlarda tartışalım. Arkadaşlar unutmayın, viral olmak için sadece bir fikir yeterli değildir. Özgünlük, emek ve doğru stratejilerle 24 saat içinde milyonlarca kişiye ulaşabilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Peki sizin viral olmak için bir fikriniz var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Belki de bir sonraki büyük içerik sizin eserinize dönüşecek. Şimdilik hoşça kalın.